Doğanın en küçük mühendislerinden biri, aynı zamanda en büyük gizemlerinden biri. Arılar. Onlar sadece bal üretmez, aynı zamanda bitkilerin devamını sağlar, ekosistemlerin dengesini kurar ve görünmeyen bir iletişim ağı kurarlar. Bilim insanları son yıllarda şaşırtıcı bir keşif yaptı. Arılar çiçeklerin elektrik alanlarını hissedebiliyor. Her çiçeğin kendine özgü bir elektrik imzası var ve arılar bu sinyalleri kullanarak hangi çiçeğin nektar içerdiğini anlıyor. Arılar yollarını bulmak için sadece güneşi değil, dünyanın manyetik alanını da kullanır. Tıpkı bir pusula gibi beyinlerindeki mikroskobik kristaller onlara yön duygusu verir.
Oh, I'm a happy little bee, singing my song for all to see.
Bir arı yeni bir nektar kaynağı bulduğunda kolonisine dans ederek anlatır. Bu dansın yönü ve ritmi diğer arılara nektarın tam konumunu söyler. Bir tür matematiksel dil gibi. Peteklerin altıgen yapısı doğanın en verimli geometrisidir. En az bal mumu kullanarak en fazla balı depolar. Bir mühendislik harikası mükemmel hesaplarla inşa edilir. Belki de arılar bize şunu hatırlatıyor. Gerçek zeka sadece düşünmekte değil, doğayla uyum içinde yaşamayı öğrenmektir. Her kanat çırpışlarında bir düzen, her petekte bir denge vardır. Onlar hiçbir kelime kullanmadan işbirliğini, disiplini ve fedakarlığı bize öğretir. Biz insanlarsa bazen unuturuz. Doğa bizim için değil, biz doğanın bir parçasıyız. Peki ya bir gün arılar tamamen yok olursa? Bilim insanlarına göre o zaman dünya birkaç yıl içinde sessizleşir. Çiçekler döllenmez, meyveler yetişmez, tarlalar boşalır. Hayvanlar aç kalır, ormanlar solmaya başlar, rüzgar bile eskisi gibi kokmaz olur. İlk başta belki fark etmeyiz. Raflarda birkaç meyve eksilir, bahçelerde birkaç çiçek solup gider. Ama her geçen yıl renkler azalır, doğa yavaşça susturulur. Ve sonunda insanlar da kendi elleriyle kuruttukları bir dünyada yaşam mücadelesi verir. Arılar sadece bal yapmaz, onlar hayatın döngüsünü sürdürür. Her vızıltılarında doğanın kalp atışı yankılanır. Onlar kaybolursa dünya sessizliğe gömülür. Arılar hakkında söylenecek o kadar çok söz var ki. Ne kelam yeter ne de vakit. Unutmayalım ki sizler zarar verme niyeti taşımadığınız sürece ne arılar ne de başka bir canlı sizi bir tehdit olarak algılar. Yani size zarar vermez. Yaratılanı sevelim, yaradandan ötürü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oh, I'm a happy little bee, singing my song for all to see.